Sizler için Chemex'i, Chemex de diyorlar, Chemex de diyorlar. Ben Chemex diyorum. Chemex'i sizin için evde nasıl yapacağız? Ve dükkanlarda biz nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Evde bunu yaparken damak tadınıza uygun olarak değiştirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Birkaç defa yaptıktan sonra zaten keşfedeceksiniz ki damak tadınıza ne uyuyor, nasıl uyuyor onu yapacağız. Ben bugün size standart olarak ve benim yaptığım metodu göstereceğim. Chemex kağıdımız hazır. Kağıdımızı içine böyle koyuyoruz. Kağıdımızı yıkamak çok çok önemli. İyice yıkıyoruz. Kağıdımız tertemiz. Kağıt tadının çıkmasını istiyoruz. Ondan sonra koyduğumuz zaman da kahvenin etrafına yapışmasını istiyoruz. Ve o suyu tabii ki döküyoruz. Kağıt tadını almak istemiyoruz. Suyumuz bittiği an kahvemizi yapmaya geçebiliriz. Gördüğünüz gibi kağıdımız güzel, ıslak, hazır. Terazimiz hazır. Önemli şeyler. Terazimize koyduğumuz zaman evde de çoğu insanın vardır terazisi. Yoksa o kadar da şey yapmayın, endişelenmeyin. Sıfırlıyoruz. Kahvemizi içine ortadan koyduktan sonra 30 gram kahve koydum. Şimdi dünya standartlarında 1'e 16 dediğimiz, yani 1 gram kahveye 16 mililitre su konuluyor. Kahvemizi koyduk. Kalkıp yapacağım. Daha rahat görüyorum. İlk önce yaptığım şey çok yavaş. Herkesin evinde böyle bir ibrik yoktur ama yine de ne kullanıyorsunuz çok yavaş. Ortadan kahvenizi ıslatın ve bekleyin. Niye bekliyoruz? Ön demleme yapıyor. Şimdi ben buna 30 gram kahve olduğu için 1'e 16 dediğim, görüyorsunuz şiştiğini, 1'e 16 dediğim metottan 480 mil su koyacağız. Yani iki kişilik bir Chemex yapıyoruz. Ama şu anda görüyorsunuz kahvemiz ne kadar güzel şişti. Bu çok önemli bir şey. Ön demlemesini yapıyor. Bu bir 10 saniyelik, 15 saniyelik bir iş. Ondan sonra kağıda dokunmadan, filtre kağıdımıza suyla dokunmayın. Yavaş yavaş ortadan dışarıya doğru böyle kahvemizi ıslatıyoruz. Kahveyi çok boğmayın. Yani bekleyin biraz daha. Görüyorsunuz rengi de değişiyor. Bu altın rengi, golden color dediğimiz kahvenin tazeliğini de gösteren rengimiz çıktı. Şu anda 74 mildeyiz. Yani daha 400 milimiz var koymak için. Görüyorsunuz yavaş yavaş süzülüyor. Suyla devam ediyoruz. Chemex'ler çoğunlukla 3-4 dakikalık demleme metodudur. Hızlı yapmayın bunu. Kahvenizi güzel demleyin. Bunlar çok çok önemli şeyler.
Görüyorsunuz çok güzel süzüldü. Önemli şeyler. Çok çok boğmayalım kahvemizi. Şimdi bununla yavaş yavaş yukarıya çıkartıyoruz. Zaten yanda kalan kahveleri de ıslatıyor ve demliyoruz. Ama dediğim gibi çok boğmayalım kahvemizi. Acelemiz yok. Güzel bir kahve içmek istiyoruz. 310 mililitreye geldik. Bir 150 daha var üstüne. Bu son demlememiz olacak. 150 mililitre koyduğumuz zaman sadece bekleyip kahvemiz süzüldükten sonra bir şey göstereceğim size. Chemex'in benim yaptığım metot ve bunu denerseniz evde ya iki tane Chemex lazım olacak ya da bir tane Chemex ve yanına bir cam kavanoz da olabilir. Gidip iki tane, üç tane Chemex almanıza gerek yok. Şu anda çıkaracağım 480'e ve bırakacağım süzülmesini. Dediğim gibi yine boğmuyoruz. Şu anda biraz hızlı gidiyorum suyla. Fark etmez çünkü kahvemiz suyun içinde. Ve 475'te durdum. Süzülmesini bekliyorum kahvemin. Etrafındaki kahve renklerini görüyorsunuz. Kahvenin kendi renklerini görüyorsunuz ve süzülmesi çok güzel süzülüyor. Chemex'imizin şu anda dediğim gibi süzülmesini ve bitmesini bekliyoruz. Çok çok az vaktimiz kaldı. Görüyorsunuz ne kadar güzel aktığını aynı anda. O göstermek için yukarıya çıkardım biraz. 475, 480'e çok yakınız. Tam olmasına gerek yok. Dediğim gibi evde damak tadınıza uygun yapın. Teraziniz yoksa çorba kaşığı neredeyse 15-20 gram doldurursanız alıyor. Onu da baz alabilirsiniz. Hiçbir şey yoksa gözden deneyin, birkaç tane yapın. Uyacak damak tadı. Bir bakacaksınız bir iki tane yaptık, belki ilk başında olacak. Ama bir iki tane yaptıktan sonra tam damak tadınıza uygun bir şey bulduğunuz zaman, ya keşfetmek zaten hep böyledir. Atıyoruz. Çöpümüz gitti. Chemex'imiz hazır. Ama dünya standartında Avustralya'da Chemex'ler sıcak, ateş gibi içilmez. 92 derecede suyumuzu koyduk. Suyu hiçbir zaman 95'in üstüne çıkartmayın. Kahvenizi yakacaksınız. İkinci Chemex'imizi görüyorsunuz. Benim sevdiğim ve benim damak tadıma ve müşterimizin ve misafirlerimizin damak tadına uyan kahvemiz Chemex böyle yapılır. Biz bunu biraz soğutacağız. Yani ateş gibi olan kahvemizi, sıcak olan kahvemizi derecesini böyle bir 80-85'e düşüreceğiz ve havalandıracağız. Nasıl havalandırıyoruz? Çok basit. Şimdi burada güzel güzel baloncuklar göreceksiniz. Hem derecesini düşürüyorum, hem gördüğünüz bu, görüyorsunuz ne kadar güzel baloncuklar çıkıyor. Aromasını ön plana daha fazla çıkartmak için ve bir tık dediğim gibi ılık olması için, sıcak değil ama ılık olması için bunu bir 6-7 defa yapıyoruz.
Dediğim gibi 6-7 defa köpükleri süper oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Tam olsun diye bütün köpüğümüzü alıyoruz. Şimdi köpükleri nasıl aktaracağız? Bunu bizim baristalarımız çok güzel yapıyor dükkanlarımızda. Bunu dökerken arkadan biraz itin. Yani görüyorsunuz baloncukları nasıl çıkartıyorum. Bunu yaptığınız zaman ön, arka baloncuklarımızın çoğu buraya geldi. Aromaları, kahvenin en iyi tatları, muhteşem tatlarımız. Hangi kahveyi çekmiştin Emercan? Emrecan, Emercan ne ya? Kenya. Kenya. Kenya Double A, meyvemsi, çiçekimsi bir kahvedir. Aromalar muhteşem şu anda. Ya ben size dedim ya, ılık olması lazım, sıcak değil. Şimdi bu kahve çok sıcak olsa ben böyle içemeyeceğim. Ilık olduğunu buradan fark ediyorsunuz. Zaten çok sıcak bir şeyin tadını alamayacaksınız. Onun için önemli şey 90-92 derece. Çay gibi ya, çay gibi düşünün. Şimdi çay geldiği zaman masanıza ateş gibi oluyor. İçmiyorsunuz değil mi hemen? İçtiğiniz zaman tad alamazsınız çünkü. Kahve de aynı şeydir. Çok çok sıcak olmaması lazım. Hele Chemex'ler. Chemex. Ilık içilir, sıcak sıcak içilmez. Baloncuklarını ön plana çıkartmanızı çok çok tavsiye ederim. Ama diyelim ki evde ikinci Chemex'iniz yok. Biraz evvel söylediğim gibi bir cam kavanozunuzu da aktarabilirsiniz. Ya da olduğu yerde tutup bunu da yapabilirsiniz. Döndürebilirsiniz elinizle. Aynı şeyi yapmayacak ama çok yakın gelecek. Yani baloncuk çıkartın ya da Chemex'i yaptığınız zaman nasıl isterseniz, damak tadınıza ne uyuyorsa öyle için. Amacımız ne? Haftada 1 kilo kahve içmek. Ben 2 kilo içiyorum. Ben yapıyorum işimi. Size kaldı gerisi. Bol kahveli günler dilerim. Muhteşem ya. Kenya'da.